Merhaba, Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalıma hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Evet, formda da gördüğünüz gibi bu tatlı güzel yeleğin yapımını anlatacağım. Sizlerle birlikte adım adım aşama aşama örerek gideceğiz. Şimdi bütün bilgiler video içeriğinde mevcut. En detaylı anlatımıyla hepsini teker teker anlattım. Böyle fırfırlı, hoş, cici bir yelek olacak. Ben burada ip bilgisini açıklamalar kısmına yazacağım. 3,5 numara şiş kullanıyorum. 4-5 yaş için yaptım ben bunu ölçülerini. Diğer yaş grupları için de ölçüler video içeriğinde mevcut. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla da kanalımı desteklerseniz sevinirim. Ayrıca Özgül'ün Örgü Evi Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Şöyle arkasını da göstereyim size. Pileli, fırfırlı, hoş bir yelek oldu. Evet, şimdi anlatıma geçelim. Yavaş yavaş sizlerle birlikte örmeye başlayalım. 1-2 yaş için başlayacaksanız ilmek sayınızı burada siz 74 ilmekle başlayacaksınız. 2-3 yaş için 84. Ben şimdi 4-5 yaş için örüyorum. O yüzden 94 ilmekle başladım. Başladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 diş haroşa sırası ördüm. Şimdi burada hem ayrımlarımızı yapacağız, roba ayrımlarını, hem de sayıları size tek tek vereceğim. Şimdi ilk 6 ilmek ve son 6 ilmeğim benim burada ilk düğme patı için ayırdığımız ilmek. Ve bunlar örgü boyunca örgünün ön yüzünde de arka yüzünde de haroşa oluşturarak örülecek. İlk ilmeğimi aldım, ilaveten ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğim ve altıncı ilmeğimi haroşa ilmeğim olarak ördüm. Şimdi ilk ön parçası için burada 1-2 yaş için örecek olanlar robalarından bahsediyorum. İlk ön için 8 örecekler. 84 ilmekle başlayıp 3-4 yaş için örenler ön parçayı 10 ilmek olarak örecekler. Ben şimdi 12 ilmek öreceğim. Kolu 1-2 yaş için 74 ilmekle başlayanlar 8 ilmek yapacaklar. 3-4 yaş için olanlar 10 ilmek. Benim gibi 4-5 yaş için yapanlar 12 ilmek yapacaklar. Arkası için bilgilendiriyorum. Arkada da 1-2 yaş için yapanlar burada 22 ilmek yapacaklar. 3-4 yaş için yapan 84 ilmekle başlayanlar 24. Benim gibi 4-5 yaş için öğrenenler 26 ilmek yapacaklar. Yine burada verdiğim kol ve ön sayıları da diğer tarafta da uygulanacak. Aralarda da ikişer tane robamız için hazır olan ilmeklerimizi kullanacağız. Şimdi ben burada az önce verdiğim ilmek sayısınca siz ön parçanız olacak ilmek sayınızı örün. Ben şimdi 12 ilmek öreceğim. Birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğim, altıncı ilmeğim, yedinci ilmeğim, sekizinci ilmeğim, dokuzuncu ilmeğim, 10, 11 ve 12. Şimdi burada bir gizli artırma yapıyorum. 2 tane ilmeğimi, roba ilmeğimi alıyorum. Tekrar bir gizli artırma daha yapıyorum. Şimdi ön parçamızı ördük. Kol için öreceğim ilmek sayım benim şu anda burada 12 tane. Yine önle aynı olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Tekrar burada bir gizli artırma yapıyorum. 2 tane sabit olan roba ilmeğimi örüyorum. Ve tekrar bir artış daha yapıyorum. Arkadaki ilmek sayım benim burada 24 tane olacak. Ben şimdi 26 tane olacak. 26 ilmeğimi örüp geliyorum. Arkası için olan 26 ilmeğimi ördüm. Tekrar burada bir gizli artırma yapıyorum. 2 tane roba ilmeğimi örüyorum. Yine bir artırma daha yapıyorum. 12 tane kol için. Yanlış olmasın, biraz önce verdiğim ilmekler 12 tane olacak. Evet. 1, 2, yani buradaki ilmek sayısı eşit olmak zorunda olduğu için burada da aynısı olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Tekrar gizli artırma yaptım. 2 tane roba ilmeğimi örüyorum. Ardından bir gizli artırma daha yapıyorum. İlaveten 12 ilmek ön parça için ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12.
12 tane ilmeğimi ördüm. 2, 4, 6 tane ilmeğim var. Şimdi burada bir ilik açacağız. 2 tane ilmeğimi ördüm. Doladım. İlk iliğimi açıyorum. Ardından ikisini bir ördük ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Ben haroşayı düz örüyorum. Ters örenler de ters örgüyle oluşturacaklar. Döndüm. İlk 6 ilmeğim haroşa. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ardından tüm ilmeklerimi sonda 6 ilmek kalana kadar artırma yaptığım ilmeklerim de dahil ters örüyorum. Sondaki 6 ilmeğim haroşa oluyor. Ters yüzünü de bitirip gelelim. Evet, şimdi örgünün ön yüzündeyiz. Artışlarımızı hep örgünün ön yüzünde yapacağız. Ben şimdi ilk 6 ilmeğim, pardon, burayı düz örmüşüm yanlışlıkla. Son 6 ilmeği ters örmüşüm. Son 6 ilmeği düz örecek. Az önce tersten gelirken son 6 ilmeğimi de ters örmüşüm. Orayı düzelttim çünkü haroşa olacak burası. Şimdi ilk 6 ilmeğim artı 13 tane ilmeğimi düz öreceğim. 12 idi buradaki ön parçamızda bir tane artış yaptık. Şu andaki buradaki ilmek sayımız 13 oldu. Şimdi ben 6 ilmek 13 ilmek de dahil olmak üzere 29 tane ilmeğimi düz örüp geliyorum. Burada bir artışın yapılışını tekrar yine göstereyim sizlere. Evet, ilk 6 ilmeğim artı üstüne 13 tane ilmeğim, toplamda 19 ilmeğimi düz örerek geldim. Şimdi burada tekrar bir gizli artış daha yapıyoruz. Burada da göstereyim sizlere. Artırdım. Buraya isterseniz ilmek belirleyici takabilirsiniz. 2 tane roba ilmeğim sabit ördüm. Tekrar bir gizli artış daha yapıyorum. Üstüne bir 13 ilmek daha düz öreceğim. Çünkü kol ilmeğimizde 12 idi, bir tane artırdık. Hemen geliyorum. Burada bir ilmek sayısını eksik söyledim. 14 ilmek olacak. Çünkü bir de bu tarafta artırdık 2 ilmeğin ardından. Bu kolda bir burada bir burada olduğu için 14 ilmek oldu. Şimdi ben 14 ilmeğimi de kol için ördüm. Tekrar burada bir gizli artış daha yapıyorum. Ardından sabit 2 ilmeğimi örüyorum. Yine burada bir gizli artış daha yapıyorum. Ben şimdi arkayı 26 ilmekle başlamıştım. Biliyorsunuz. İki tane sağda, bir tane sağdan bir tane soldan artırdığım için burası 28 ilmek oldu. 28 ilmeğimi düz örüp geliyorum. Ardından tekrar burada bir artış yapıyorum. Ortadaki iki tane ilmeğim sabit. Tekrar yine bir artış yaptım. Bakın zaten yerler belli oluyor. Hala da ayırt edemem, kaymasın diyorsanız buralara ilmek belirleyici takın lütfen. Biz burada kol için ilk başta kaç ilmek bırakmıştık? 12 bırakmıştık. Bir buradan bir buradan artırdığımız için şimdi 14 ilmeği öreceğiz. Sonra tekrar burada bir artış yapacağız. <clears throat> Ondan sonrasında iki düz öreceğiz. Yine iki düzden sonra bir artış yapacağız. Ön için biz ilk başta kalan ilmeğimiz sonda 6 ilmek kalana kadar düz öreceğiz. Son 6 ilmeği ters örenler haroşayı ters örsün. Düz örenler düz örerek bu sırayı da bitirsin. Örgünün arka yüzünde aralardaki son 6 ilmek ve ilk 6 ilmek arasında kalan ilmekleri ters örüyoruz. Doladığımız ilmekler de dahil. Hep bunu tekrar ediyorum. Bakın şurada haroşayı nasıl örüyorsanız ilk ve son 6 ilmeği o şekilde ters örenler ters örsün, düz örenler düz örsün. Geri kalan da örgünün ters yüzünde bu iki ilmeklerin arasındaki ilmeklerin hepsi ters örülecek. Şimdi ben artırmalarıma devam edeceğim. Lütfen siz de artışlarınıza devam edin. Ne kadar artırma yaptım, kaç ilmek sayısına ulaştık, onların da bilgisini vereceğim. Ben tamamlayıp geliyorum. Merhaba, Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yakadan başlayarak yapacağımız güzel, şirin bir bebek yeleğinin yapımını anlatacağım. Birlikte aşama aşama ilerleyerek öreceğiz. Şimdi ben 99 ilmekle başladım. Şayet siz 1-2 yaş için yapacaksanız, evet, ön robamızı artırmalarını bitirdik. Şimdi şuralardan bakın artırdığımız yerler belli. Tek tek saydığımızda şuradan bakın sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye gidiyor. 20 defa artırma yaptım ben. Video içeriğinde zaten belli söylemiştim. 1-2 yaş grubu 74 ilmekle başlayanlar buradaki artışlarını 14 roba olarak yapacaklar. 84 ilmek yani 3-4 yaş için yapanlar buradaki artışı 17 roba. Benim gibi 4-5 yaş için örenler 94 ilmekle başlayanlar da 20 defa artırarak roba sayısını o şekilde örecekler. Şimdi biz artık kollardaki ayrımı yapmaya başlayacağız. Şimdi ben buradaki ön taraftaki ilmeklerimin şuradaki artış yerine kadar hepsini düz örerek geleceğim. Lütfen siz de kendi yeleğinizdeki bu kısımdaki örgünüzü düz örgüyle devam ederek gelin. Ardından sizlerle birlikte örelim. Şimdi robamdaki şu sabit ilmek vardı ya, iki tane. Bunun bir tanesini ön tarafa bırakacağım. Buradan bu bir ilmek ve koldaki diğer şu sabit iki ilmekteki ilk ilmek de dahil olmak üzere model uygulayacağız. Burada fırfır uygulayacağız.
Evet, kol için başlıyoruz. Şimdi ilk ilmeğimi ters, ikinci ilmeğimi de ters örüyorum. 2 ters, bir düz, bir dola yapıyoruz. 2 ters, bir düz, bir dola. 2 ters, bir düz, bir dola. 2 ters, bir düz, bir dola. 2 tane ters, bir düz, bir dola. 2 ters, bir düz, bir dola. Şimdi ben bu şekilde örmeye devam edeceğim. Sıramın sonunda en son 2 ters, bir düz, bir dola yaptım. Ardından 2 tane ters örüyorum. Ve buradaki bakın bu sabit ikili ilmeğimin bir tanesini de kola veriyorum. Dönüyorum. Şimdi burada ilk ilmeğimi aldım. En son, pardon, ilmeklerim kaçtı, hemen tutup geliyorum. Şimdi ilk ilmeğimi aldım. En son iki ters örmüştüm. Örgünün bu yüzünde düz olarak görüyorum. Bakın bunları düz olarak öreceğim. Düz. Doladığım ilmeğimi ters örüyorum. Hemen yanındaki ilmeği de ters örüyorum. 2 düz, 2 ters şeklinde devam ediyoruz. Doladığımız ilmeği ters örüyoruz. Yanındaki ilmeği de ters örüyoruz. Bakın burada iki düz ilmeğimiz var. 2 tane düz örüyoruz. Doladığımız ilmek ters, yanındaki ilmek ters. Buradaki iki ilmeğim ters. Pardon, düz. 2 ters, 2 düz. 2 ters, 2 düz. 2 ters, 2 düz. Bu şekilde bu sıramı da bitirip geliyorum. Evet, sıramızı bitirdik. Şimdi diğer sırada örgünün ön yüzündeyiz. İlk ilmeği aldım. Hemen yanındaki ilmeğim ters. Onu ters örüyorum. Ne görüyorsam onu öreceğim. Şimdi burada bir düz örmüş dolamıştık ya, bakın bu bir düzümüzün yanında doladığımız ilmek de düz olduğu için iki düz öreceğiz. Bu sefer iki ters, iki düz, bir dola yapacağız. 2 ters, 2 düz, ajurumuza geldi sıra, doladık. 2 ters, 2 düz ve doladık. Zaten ajur olan yer kendini belli ediyor. Buraya geldiğimizde dolayacağımızı anlıyoruz. 2 tane ters, 2 tane düz, bir tane doladık. 2 ters, 2 düz, bir doladık. Bu şekilde 2 ters, 2 düz, 1 dola şeklinde örelim. Şimdi bu örgünün ön yüzünde doladığımız ilmekler hep düz olacağı için örgünün arka yüzüne ters örmemiz gerekiyor. O yüzden arka yüzündeki ilmek sayımız, ters ilmek sayımız 3 olacak. İlk ilmeği aldım. Hemen ne görüyorsam onu örüyorum. Bakın 2 tane düz görüyorum, düz örüyorum. Doladığım ilmeği ters görüyorum. Yanında gördüğünüz gibi 2 tane tersim var. 3 tane ters örüyorum doladığım ilmekle beraber. 2 tane düzüm var. Doladığım ilmeği ters örüyorum. Birinci tersim, yanındaki 2 tane ilmeğim ters. İkinci ters ve üçüncü ters ilmeğim. 2 tane düz. Burada da 2 düz 3 ters şeklinde sıramızı bitirerek diğer tarafa geçiyoruz. Evet, 2 tane ajur yaptık gördüğünüz gibi burada. Şimdi bu sırada ne yapıyoruz? 2 tersten sonra şimdi 2 ters, 3 düz, 1 dola yapıyoruz. 2 ters, 3 düz, 1 dola. 2 ters, 3 düz, 1 dola. Örgünün arka yüzünde de bu kez bizim 2 düz 4 ters olacak. 2 düz 4 ters, 2 düz 4 ters şeklinde gidecek. Ve böylelikle şuradaki ajur sayımız 5 tane olana kadar devam edeceğiz. Şimdi ilmekler çok üst üste geldiği için belli oluyor. Bakın şuradaki şu ana kadar 2 tane yaptık. Ben bu ajurları 5'e tamamlayacağım. Siz de lütfen 5 tane ajur oluşturana kadar koldaki ilmeklerimizi örelim, bitirelim. Evet, ajur sayımızı 5'e tamamladık. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada ilmeklerimizi kapatalım. Kollarımızı birleştireceğiz ondan sonrasında. İlk ilmeğimi alıyorum. 2 tane sabit ilmeğimiz vardı. Düz ilmekler ajur yaparak artırdık burada. Fırfır uyguladık kolumuzu. Çok şık ve hoş bir duruş olacak. Bittikten sonra net bir şekilde göreceksiniz. İlmeklerimi kaçırdım.
Sizin farklı bildiğiniz bir ilmek kapatma şekli varsa onu da uygulayabilirsiniz. Ben şimdi ilmeklerimi kapatıyorum. Tamamını bitirdikten sonra sizlerle devam edeceğiz. Kolumuzun fırfırları bitti. Çok şık bir görüntü olacak. Bittiği zaman daha da şık duracak. Şimdi bunu kolu birleştireceğiz. <clears throat> Şimdi örgünün ön yüzündeki tarafı birbirine bakacak şekilde şöyle alıyoruz. Ters taraf bizde kalacak. Buradan en köşe kısmından şöyle ilmeklerle karşılıklı alarak bitireceğiz. Şöyle yan yana getirdiğinizde bakın bir tanesini sabitleyelim. Hem buradan hem de karşı taraftan alacağız. İkili ikili geçiyoruz. Çok sıkıştırmadan kaydırarak, bakın biraz ilmeklerinizde gevşek alın. Bakın bir buradan bir de buradan aldım. Tekrarında kaydırarak geçirdim. İsteyen burayı dikebilir. Dikerek de yapabilir. Ben hiç dikişsiz bir şekilde bitirmek istedim. İpimizi de rahat bir şekilde yürütebiliyoruz böylece. İki taraftan alıyorum gördüğünüz gibi. Ve buraları da çok kasmadan ilmekleri yürütelim. Bitmek üzere zaten. Toparladık hepsini de teker teker.
En son bakın şuradaki ilmeklerimiz var başlangıç yerdeki. Bir tane buradan aldım. Bir tane de buradan aldım. Dibinden alıyorum gördüğünüz gibi. Ve birleştirmiş oluyoruz böylelikle. Hemen şöyle kaydırdık. İlmeği de sol şişimize alalım. Hemen diktiğimiz yeri göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet muntazam bir şekilde birleşti. Şimdi ben ne yapacağım buradan? Düz örgüyle yine devam ediyorum. Düz örerek gideceğim. Arkayı örüyorum şimdi. Tamamını düz örerek gideceğim. Bittikten sonra bakın şuradaki yine ayrım noktasına geldiğimizde şu sabit bir tane ilmeği arkaya vereceğim. Buradaki sabit bir ilmeği kola vereceğim. Buradan itibaren artık modeli uygulamaya başlayacaksınız. Modeli uygulayarak geleceksiniz. Şurada sabit ikili ilmeğin bir tanesi kola, diğer tarafa burada ön yüzüne, ön bölgeye verilecek. Şimdi modeli burada yine uygulayın. İlmeklerinizi kapatın, kolu da birleştirin. Kalan ilmekleri de düz örerek bu sırayı tamamen bitirelim. Ardından kaldığımız yerden devam edelim. Evet, hırkamızın kollarının altını birleştirerek ördük. Şimdi ne yapıyoruz? Bedeni örüyoruz. Artık bundan sonra örgünün ön yüzünde ters, arka yüzün, pardon, örgünün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters örerek devam edeceğiz. Bu ilk ilik pat düğme yerlerimizin haroşaları yine aynı şekilde örülecek. 13 diş aralığıyla da ilik açacağız. Şimdi bu kadar mesafeden sonra etek ucuna kadar ne kadar ördüm, kaç santim ördüm, kaç sıra ördüm, ben sizi bilgilendireceğim. Lütfen siz de devam edin alt sıraya kadar yapmaya. Sonrasında sizlerle sonuçları görmek için tekrar buluşacağız. Evet, beden bölgesini biraz ördüm. Şimdi en son ne yaptım onu da bir söyleyeyim de ne kadar ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilik açtım. 5 ilikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 diş sıra haroşa oluşturacak şekilde ördüm. Şimdi bu fırfırın aynısını burada da uygulayacağız.
Onu yapalım. Şimdi fırfırı yaparken de şu haroşa sıralarını halen devam edeceğiz. Bunu unutmayalım lütfen. Fırfır ördüğümüz süre içerisinde burası da yine haroşa olacak. Yani örgünün ön yüzünde de arka yüzünde de haroşa olacak şekilde öreceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ördükten sonra 2 ters, 1 düz ve 1 dola. 2 ters, 1 düz ve 1 dola. 2 ters, 1 düz ve 1 dola. Yine 2 ters, 1 düz, 1 dola şeklinde şu kollarda ne yaptıysak burada da aynısını yapacağız. Burada da 5 olacak haroşa sıramız. Şuradaki şeyleri saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane olacak. Ve ilmekleri kapatacağız ve bitireceğiz. Buradaki uzunluğu tabii ben sizin bebeğinizin yaşına ve yapısına göre bırakmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben bu fırfırları da tamamladıktan sonra bitireceğim. Son haliyle tekrar devam edeceğiz. Yeleğimiz bitti. Altındaki fırfırları da yaptık. Gördüğünüz gibi şöyle içinden de göstereyim. Daha iplerini temizlemedim. İplerini de çekeceğim. Şöyle dikişsiz bir şekilde tamamını bitirdik. Şöyle bütün de bir açalım bakalım birlikte sizlerle. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, görüşlerinizi, sorularınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Özgül'ün Örgü Evi Instagram adresimden de beni takip ederseniz sevinirim. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Başka bir anlatımda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.